Selam millet, ben Şefik ve bu da Rainbow Six Siege için yapılan yeni bir etkinliğin videosu The Grand Larceny. 2 hafta sürecek bir etkinlik. Biraz enteresan bir etkinlik. Biz de böyle birkaç maç yaptık. Onlardan böyle biraz kesit göstereceğim. Çok iyi oynadığımı söyleyemem ama en azından mod neye benziyor bir görmüş olursunuz. Ana menüye eklendi direkt oyun. Ve Hereford haritasının eski halini düşünün. Eski halinin zeminlerinin tamamen tahta olduğunu düşünün. Yani tamamen parçalanıyor. Olay da şu: iki takım var, 5'er kişilik. Takımlardan biri savunma olarak içeride 5 tane kasa var. Şu kasaları görüyorsunuz. Bunları korumaya çalışıyor. Hücum eden taraf da içeriye girip bunlardan 3 tanesini açmaya çalışıyor. Gidip başına F ile bastığınızda birkaç saniyede açılıyor zaten. Ama genelde iş buna kalmıyor. Karşı takım öldürürseniz de kazanıyorsunuz. Bu arada zemin tamamen parçalanabilir olduğu için bir de iki takım sadece shotgun kullanabiliyor. Bu da bir kural. Sadece shotgunla oynanıyor oyun. Ve shotgunla yerlere vura vura kasalar tabi her kata dağılmış durumda ve vura vura kasaları en aşağı kadar indirebiliyorsunuz. Araya tahta olmayan bir zemin girmediği sürece ve en nihayetinde kısa sürede bitiyor aslında roundlar. Olay içeri girmek, kasaları açmak ya da içeri girenlerin kasaları açmasını engellemek. Şimdi oynadığımız maçlardan iki tanesinin özetini izleyin bakalım işler nasıl ilerliyormuş. Bak bu maçı alıyoruz. Bildi yani maksimum zaten 5 dakika falan sürecek bir YouTube videosu.
Evet. Ben 13 maç üst üste kazansam da plata çıkamıyorum. Adamın söylediğine bak. Abi yalnız bakınca görebiliyorlar.
Second thoughts. Keep 'em to yourself.
Bayağı iyi.
Düşürmeye başladılar. En üste giriyoruz hızlı hızlı hızlı.
Bana bakın.
En üstte mi?
Birinciyim diyecektim Can abi.
Evet, B'ye. Bak.
B değil, A B.
Sorry. Evet, üstte solda abi. B'nin solundaki merdivende.
Nerede? Yukarıda mı?
Bomba şeyin yanında, evet.
Evet, bombanın yanında abi.
Çöz çöz. Tabii içeri girebilirsin artık.
We've secured a safe. A job well done.
Aa, korktum.
Tutu patlat oraya, düş aşağı.
Aşağıda gördün adamı. Adamı gördün Tutu, karşında direkt.
Yo.
Aşağıda karşındaydı. Sola doğru hareket et.
I'm out! Gotta reload!
Atla atla.
Bu nasıl reload ya?
Oha, ben en alttaki adamı mı gördüm orada?
Valla öyleyse abi maşallah.
Bunlar bayağı aşağı almışlar ya.
Bir tane var giriş katta galiba.
Şu bizim katta altta.
Bir tane aldım.
En aşağıya düştü.
We've got one left standing.
Biliyordum abi. Göre göre bir şey de diyemedim.
That's all we need.
Bir replikan yok mu abi?
Ah! Şimdi ya smoke'tan geçmiş ya.
They took us for a ride.
Duymamış mıydın?
Duydum da yere yattığım için dönemedim ki.
Duymayı geçti. Sizde kapalı değil mi şey? Adamın üstünde çıkmadı mı ya? Kırmızı kırmızı durdu, sıkıyordu orada.
Who's going in first?
Ben bunun shotgun'ını anlayamadım yalnız.
Let's toss a coin for it.
Attachment'ı da yok. Ben eş oluyordum zaten.
O şeyin shotgun'ı işte.
Bunu niye aldım ya?
Şey değil mi seninki? Geçen roundkiyle aynı. O şeyin shotgun'ı Wolverine'in.
Evet abi. Beklemiş. Helal. Neyse.
Ben aynı yerden deneyeceğim ama.
Nur. Vurdum da onu bana. Şey E'yi alın.
Alıyorum.
Good job. We've secured a safe.
Bir de merdivenler en güvenli yerler. Merdivenlerden falan çıkın bir yere çıkıyorsanız.
One step closer to expansion. Put the screws on. One to go.
Bir tane aldım mı?
Oo, bir tane daha aldık.
Aldım değil mi?
Aha.
Nur o sağdaki duvarı kır, direkt oradan alırız.
Yere yatıyor mu? Yok.
Ben oyalıyorum koridorda.
Aldık üçüncüyü de.
You might get a promotion out of this.
Oldu bu iş. Garibim ne yapıyordun ya? Benim şeye sıkıyordu daha. Hologram.
They're here. The lookout says there's five.
They're here.
Abi siz böyle en aşağıya indirme falan yapıyorsunuz mu?
Ay burayı açamıyormuşuz zaten.
Ona göre alacağım.
Setting a nest.
Ben yukarı gel.
Yalnız hepsi aşağıda. Aşağıyı tutamazsak almaları çok rahat olacak.
Hop geldi geldi geldi.
Abi aşağıda tek kaldı.
Vurdu beni, vurdu vurdu. Öldüm. Cesedimdi.
Smoke attın abi, gelemedim.
Yok yok orada değil, sağından gelecek. Merdivenden çıkınca sağda, sağ. Sağ odada. Aşağıda inmiş olabilir ama dikkat et Delip. Aşağı in bence, kasalar aşağıda zaten.
Kasayı görüyorum şu an şuradaki.
Bir ses var burada ama.
Sağda.
Bir tane kasa açtı.
These thieves made cracking safes look easy.
Aa! Sağda.
The robbers have been killed.
Güzel.
Helal.
Helal.
Drinks are on me.
Bakalım nasıl aldın?
Benimkini göstermiyor.
Ne güzel almışsın aşağıya.
İstemeden aşağı düşürdüm.
It's killing time. We're not paying you by the hour.
Aa, koridorda var bir tane.
Setting the welcome.
Bu tuzak bir.
Bu A'yı
A'yı da alırız buradan ya.
bekleteyim ya.
Aa, alamıyormuşuz buradan.
Bunu alamıyormuşuz, evet.
CR'a da haberiniz olsun.
Abi son tuzağımı da koydum.
Setting the welcome mat.
Tut, orada biri var mı?
Abi adam geldi bu arada merdivenden.
Camdan geliyor.
Orası sende.
Hı.
İki kişi var üstte. Giriş katta, giriş katta.
Bloody safe.
Oha, girer girmez vurdu.
Can oradalar. İki kişi.
Evet gördüm.
C'yi de açacaklar, haberin olsun.
En üst katta biri var. A'yı da açabilirler.
C'yi açıyorlar şu anda.
They got another safe. One more and we're through.
Çok hızlı oldu ya.
A'yı da.
Abi sesleri duyuyorsunuz. Bir gitseniz olduğunuz yerde durmak yerine.
İkisini aynı anda mı açtılar? İkiler miydi zaten?
Aynı anda açtılar.
Bir de iki tane açtılar. Diğeri neredeydi ki? Yani diğeri neredeyken açtılar?
Biri giriş kattaydı. İkisi de giriş kattaydı daha doğrusu.
Ben yetişebilirim bu şeye.
It's killing time. We're not paying you by the hour.
Setting up. Laying out the welcome mat.
Buraya bir tuzakları koydum ben.
Geldi buraya.
Aşağı iniyorum.
Geldi abi. Oo, ne çabuk. Amor galiba. Evet.
Geldi.
En üstte Amor var.
Tuzağa koydum, geldi ya. O garajdan girmiş. Oha, hepsi oradan girmiş. En üst katta ses
Helal.
Abi vurdum bir kere.
var. Bir tanesi şurada dışarıda.
Garajda.
En üst katta çatıda takılıyor. Oradan içeri sıkıyor.
Gördün solda. Helal.
Ha.
Çok iyi.
Biri de oradaydı Mete.
Başka arıyorum.
Gördün.
Sende.
O ne ya?
Cracked the bloody safe. Only one more crook's left.
Helal.
Çok iyi be.
The robbers have been killed.
Helal harika.
Güzel.
Drinks are on me.
Elinize sağlık.
Aşağı düşmek güzelmiş.
Ne güzel, hiçbir şey yapmamış. Hatta maçta en az kill alanı.
14 maçtır kaybediyormuş.
<laughs>
Üzdü.
Kasada ne var acaba?
Para, dolarlar var.
Ne parası ya, sanat eseri.
Ben bu halini çok seviyorum.
Geldik.
Ağzıma oynuyordun kırmızı odayı şeyle C4'la tutuyordun ya.
Kapıyı kırıp girdik.
You want the scratch?
Go go go.
Get started.
Aa, Iron Sight.
Ben yine aşağı indim. Oh.
Hayır ya. Vurma beni. <laughs> Havada vurdu beni. <laughs> Yo, içerideki vurmuş. B'nin içindeydi biri.
Adam ne vurdu beni be yukarıdan. C4 falan atıyor.
Abi vurdum ya. Hiç vuramamışım. Kırmızıdan çıkmıştı. Bu tarafa dikkat et Şefik abi. Buradan yukarı çıkıp beni vurdu.
Ne yaptın?
We took the full, down to one.
100 canım vardı, injure oldum.
Gelin gelin. Şurada biri mi var?
Yok. Üstte vantilatör bir şeyler.
O ne ya? Gördünüz değil mi?
Evet. Yarısı aşağıda kaldı.
They took us for a ride.
Yarısı aşağıdaydı yani.
Düşemedi.
Bacakları şey oluyordu. Sana noob dedi.
Who's going in first?
Aa, bu da Iron Sight ya.
Let's toss a coin for it.
Neyse ben ölmez ki buradan çıkarken dışarıya bir sıkıyor adam ama.
Oo, açmışlar. Can abi.
Nereye?
Buradaki şeyi. Duvarı. Dışarı bakan duvarı.
Cam kapalı.
Canım kalmadı.
We've secured a cell.
Güzel.
Bir tane aşağı
One left. The odds are with us.
Kutuyu aşağı almaya çalıştım. Sana vurduğum için kendim düştüm.
Yerini bilen var mı?
kaldı.
Last safe.
Canberk yardım lazım.
Geliyorum.
Ah be. Tutuğunu sesli söyleseydin keşke ya.
Hele.
Spread the news. There's a new boss in town.
Daha hızlı söylemiş olurdu.
Bu shotgun çok iyi ya.
Adam beni tersten... O ne ya? O sandık nasıl duruyor öyle?
Ben de simsiyah ekran.
Nerede duruyor ki? Bende de simsiyah.
Ha, böyle sıkışmış gibi.
Olduğu için karşılık verdim.
I hope you're ready to knock some heads together.
Abi mükemmel bu shotgun.
Ben saklandım.
One more crooks left. That's the last of them.
Güzel. Güzel round.
Mighty.
Birini görseydik ya.
Evet. Bu ne ya? Aa, bu yatak nereden çıkmış?
Sağda kendi çapında takılan kimdi?
They're here. The lookout says there's five.
En üstteler.
No time to waste.
Bir kişi, iki kişi daha var.
Deminki odaya girdi.
Evet burada.
Merdivende.
Bizim banditler. İki kişi var. Kırmızının altındaki odada.
Single rubber remains.
Düşme!
Throw them out.
Üst katta galiba adam ya.
Smoke is on down of you. Is on objective.
Aynen Şefik abi üstündeki odada. Atladı.
Şefik abi nerede ya?
En alt. Yukarıdan kesebilirsiniz en altı bu arada. Aşağı inmenize gerek yok. Tut aşağıya bak. Adam şeyde, soldaki odada.
Only thing left to do is hide the
Bravo.
Bayağı bir dolaştım ama ondan kaçmak için.
bodies. Grand work.
Bu arada diğer ikisi dip dibeymiş. İki vuruşta iki kill aldım.
Elinize sağlık.
Çok algılayamadım yani orada ne vurulduğunu.
Güzeldi.
Bakın altta bir tahta parçası kaldı. Bacağı onun içinden geç.
Biz geçemiyoruz ama.
Yapamamışlar. Evet biz geçemiyoruz ama.
O tahta değil. Alibi'nin yeni şeyi. Tahta hologramı koyuyor oraya.